Arkadaşlar merhaba. Bugün Şımart Teknoloji markasının akıllı Wi-Fi IR uzaktan kumandasını inceliyoruz. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Ayrıca anlık indirimlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımızı takip edin arkadaşlar. Şimdi bu kumandaya geldiğimizde üzerinde 360 derece kızılötesi teknolojisini barındıran, her yerinde şu gördüğünüz siyah parlak yerlerin her yerinde kızılötesi barındıran ve bu odanın neresinde olursa olsun, diyelim bir TV veya klimayı kumanda ediyorsunuz, her yerden çeken, tabii kontrol edeceği cihazla aynı odada bulunması gerekiyor. 10 metre bir mesafesi var kızılötesinin. Kızılötesi bildiğiniz gibi yansıma yapan bir teknoloji. O yüzden hani çekmeyen bir yer yok diyebilirim size. Bunun için bu kumanda peki ne işimize yarar? Öncelikle bunun bir uygulaması var. Şımart Teknoloji diye bir uygulama arkadaşlar. Şımart Teknoloji uygulamasından bunu kurduğunuzda, aktif ettiğinizdeki kurulumu gayet kolay. Kurduktan sonra uygulamaya düşüyor zaten. Buradan TV mi ekleyeceksiniz, TV Box mı ekleyeceksiniz, klima mı ekleyeceksiniz veya kızılötesiyle çalışan başka bir cihaz mı ekleyeceksiniz? Bunu seçip markasını seçtiğiniz takdirde ekleniyor veya diyelim ki sizin modeliniz eski, televizyonunuz eski bir model veya klimanız eski bir model. Kendin yap ya da DIY diyorlar buna. O teknolojiyle kumandayı bu cihaza göstererek fonksiyonlarını, temel fonksiyonlarını çalıştırabiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı bir cihaz ve evdeki kumanda kalabalığından sizi kurtarabilen ve cihazlarınızı uzaktan kontrol edebilmenizi sağlayan bir cihaz. Yani illaki evde olmanız gerekmiyor. Yani uzaktan televizyonu açabilir, klimayı açabilirsiniz, klimayı kapatabilirsiniz veya kızılötesiyle çalışan herhangi bir başka cihaz olsun. Bu işlevleri yaptırabilirsiniz. Yeter ki bu cihaz kontrol edeceği cihazla aynı odada bulunsun. Üzerinde bir de bataryası var arkadaşlar. 1500 mAh bir batarya var. Bu bataryayla da tahmini olarak 3-4 gün gidebiliyor. Tabii şu şekilde uzunca bir 1 metre Type-C kablosu çıkıyor içinden, bir tane de şu şekilde bir kutusundan kendi adaptörü çıkıyor. Genelde böyle akıllı cihazların adaptörünü kutu içeriğinde vermezler. Şımart burada güzel bir şey yapmış. Adaptörü kutu içeriğinde vermiş. Ayrıca bu cihazın kumanda fonksiyonundan başka nem ölçme ve oda sıcaklığını ölçme gibi fonksiyonları da bulunmakta. Telefonumuzu bir açalım. Telefondan bir ekran kaydı başlatayım ve size. Uygulamamız Şımart isimli bir uygulama arkadaşlar. Zaten kutu üzerinde uygulamanın QR kodu bulunuyor. Taratıp indirebilirsiniz veya Şımart yazarak Android Store'a veya Apple Store'a indirebilirsiniz. Şu an benim elimdeki bu kumanda oda yazan. Ben de bu cihazdan iki tane var. Diğer odamda da var. Diğer odada televizyonu, bu odada da klimayı kontrol edebilmek için bu cihazları zamanında satın almıştım. İncelemek yeni nasip oluyor. Şimdi odaya girdim. Şu an elimde olduğu için tabii sıcaklık biraz yükselecektir. Şu an 27 derece değil ama bir 5-10 dakikadır elimde olduğu için bu şu an 27 derece gösteriyor. Nemi de %59 gösteriyor gördüğünüz gibi ekranda. Şimdi burada bir tane sadece klima bağlı arkadaşlar. Bu klima demir döküm A5 bir klima. Klimaya girelim arkadaşlar. Klimaya girdik. Eklemesi kolay dediğim gibi cihaz ekle diyorsunuz. Klima ekleyecekseniz klima, televizyon ekleyecekseniz televizyon seçiyorsunuz veya Android TV Box olur, ses barı yani soundbar olur. Buna benzer kızılötesiyle çalışan tüm cihazları kontrol edebiliyorsunuz. Dediğim gibi üzerinde 1500 mAh batarya var. 6000'den fazla markayı destekliyor bu. Marka seçiyorsunuz ve cihaza doğru doğrulttuğunuzda açma kapama işlemini yapıyor mu diye size sorular soruyor. Üzerindeki kumanda kodlarını tek tek deniyor. Herhangi bir kumanda kodu bulamazsa sizin bunu kumanda işlevlerini kendiniz oluşturmanızı istiyor ve temel işlevleri yine kullanabiliyorsunuz. Açma kapama, işte klimadan üzerinden gidersek dereceyi arttırma kısma gibi, modu değiştirme gibi işlevleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi benim bu kumandam klimamla tam uyumlu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu an kapalı. Şimdi klimayı çekmeye başlayalım. Bakın şöyle kameraya tutuyorum. Klima benim şu tarafımda, sağımda kalıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Klimanın kumandası da elimde. Buna hiçbir şekilde dokunmayacağım ama dokunmadığımı size nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Şimdi zaten iki elimde dolu gördüğünüz gibi. Hani inandırıcı açısından söylüyorum bunu. Hani vay işte klimanın kendi kumandasıyla kontrol etti de bize bu çalışıyormuş gibi gösteriyor falan olmasın diye iki elimde dolu. Telefonumda, diğer bir telefonumda şimdi klimayı çekiyor. Ben komutu verdiğim gibi burada bir kırmızı ışık yanıp tekrar maviye dönecek. Şöyle ben size göstereyim. Şu an komutu verdim. Sesi de duydunuz zaten. Klima açıldı. Buradan modu değiştirebiliyorsunuz. Sıcak soğuk. Buradan klimanın hızını yavaş, orta ve yüksek şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Otomatiğe de alabiliyorsunuz. Yine açma kapama işlemini yapabiliyorsunuz ve şuradan dereceyi düşürebiliyorsunuz. 29'a çektim. Aynı anda siz zaten kamera klimayı çekiyor, görüyor olmanız gerekiyor. 28'e düşürdüm. Yine 27'ye düşürdüm. Bu şekilde dereceyi düşürüp arttırabilir, modu değiştirebiliyorsunuz ve fan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Modu da değiştirelim. Sıcaktan otomatiğe, otomatikten vantilatör modu gibi bir şeye, nem alma moduna geçtim. Soğuk moda geçtim. Şimdi tekrar sıcak moda geçtim. Yine sıcak modda derece şimdi 16'ya geldi. Yine bir arttıralım. 25 dereceye getirelim. 24'e getirelim. Çok fazla sıcak olmasın. Klimanızı akıllandırabiliyorsunuz. Akıllı klima haline getirebiliyorsunuz. Bir nevi akılsız cihazlarınızı uzaktan kontrol edip akıllı hale getirme işlemini de bu kumanda, bu Şımart'ın kumandası yapabiliyor. Oldukça güzel bir cihaz olmuş. Şimdi bir diğer odamıza geçelim ve orada televizyonu kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi Şımart uygulamasına girdim. Dediğim gibi bende iki tane akıllı kumanda var. Bir tanesi bu diğer odadaki. Şimdi buradaki de Kumanda salon diye ben isimlendirdim onu. Bu arada bende Şımart'ın akıllı prizi, akıllı kamerası gibi cihazları var. Bunların incelemelerini de kartlara koyarım. İzlersiniz arkadaşlar. Şımart'ın fiyat performans ürünleri var bence. Özellikle bu akıllı prizi ben çok beğenmiştim. Şu akıllı kamerayı da. Yine Wi-Fi ampulü var. Onu da inceleyeceğiz birkaç gün içinde. Bluetooth ampulünü daha önce incelemiştik. Bluetooth akıllı ampulünü, Wi-Fi akıllı ampulü de inceleyeceğiz. Daha ileride yine akıllı radyatör vanası gibi şeyler de inceleyeceğiz. Şimdi bakın ana sayfaya eklediğiniz cihaz da geliyor. Bunu söylemeyi unuttum temin. Bakın klima gelmiş. Televizyon da geldi. Televizyon burada. Bakın benim akıllı prizlerimden iki tanesi de şu an açık. Gördüğünüz gibi iki tane akıllı prizim var. Yine Şımart'ın. Bunların linklerini, Şımart ürünlerini açıklamaya koyarım. Bu ürünün de linkini açıklamaya koyarım arkadaşlar. Bu arada Şımart'ta belli bir düzeyde indirim var. Şımart sitesinden de ürünün linkini size koymaya çalışırım. Televizyonun içine giriyorum. Aslında burada kısa yol olmasa şuradan girecektik. Şunun içine girip bakın kumanda şu an elimde, şöyle sizlere göstereyim. Televizyonda sol ön tarafımda kalıyor. Sol ön çaprazımda kalıyor arkadaşlar. Televizyonun kumandasını da şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, benim televizyonumun kumandası bu. Herhangi bir şekilde bunu ellemiyorum. Buraya kenara koyuyorum. Elimde de şu şekilde telefonum ve Şımart'ın akıllı kumandası var. Cihazın içine girdim. Şu an benim elimde olduğu için sıcaklığı biraz yüksek gösteriyor. 25.1. Temin de öyle olmuştu. Odadaki nem de %64'müş. Bu oda diğer oda. Şimdi televizyonun içine istersen buradan da girebilirim. İstersem ana ekrana çıkıp şuradan da televizyon diye kaydettim ben onu. Buradan da girebilirim. Bu arada benim televizyonum Onvo OV 75F500 incelemesini yaptım. Kartlara koyarım. İzlersiniz. Çok güzel kaliteli bir televizyon. Fiyatına göre de gayet iyi. 75 inç olması ve uygun fiyatlı olması sebebiyle tercih edilen bir televizyon. Şimdi kumandayı tutuyorum. Direkt olarak televizyona bakmıyor. Televizyon kumandanın sol ön çaprazında kalıyor dediğim gibi. Şimdi ben televizyonu açtığımda televizyonuma bir tane Google TV Box bağlı. Direkt olarak onun ana ekranı gelecek. Televizyon akıllı ama şimdi televizyonun akılsız olduğunu düşünün. Uzaktan açabilir, sesini kısabilir, arttırabilir, azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde şöyle kullanıyorum. Küçük bir çocuğumuz var. Ara ara ona 5'er 10'ar dakika çizgi film açıyoruz ve bu kumandanın üzerinden uzaktan kapatıyoruz ve kapandı televizyon gibisinden bir şeyler söyleyip en azından elimizde kumanda görünce bizim kapattığımızı anlıyor. Bu şekilde telefondan yaptığımızda pek bir sorun yaşamıyoruz en azından şimdilik. Daha sonra yaşar mıyız bilmiyorum. Bu şekilde kullanıyoruz biz televizyonu. Tabii televizyonu da yine evde değilken de açıp kapatabiliyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Mobil verim açık benim.
Az öncekinde Wi-Fi'yi kapatmayı unuttum ama şimdi bakın Wi-Fi'yi de kapattım. Wi-Fi'yi kapattım. Şimdi bakın bu sol üstteki butona basıyorum. Google TV Box'ın ana ekranı gelecek. Televizyon açıldı gördüğüm kadarıyla. Şöyle göstereyim. Hem elimde telefon ve Şımart'ın kumandası. Bu şekilde ses arttırmaya basıyorum. Televizyonun sağ kenarında ses arttırma rakamını görüyor olmanız lazım. Bu şekilde ses arttırma kısmı yapıyorsunuz. Ulusal kanalları ne yazık ki açamıyorum teliften dolayı. Kanallar arasında geçiş de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onaylama butonu var. Yine burada daha fazla seçeneğine girdiğinizde bir sürü seçenek var. Mute tuşundan işte HDMI kaynaklarını değiştirme tuşuna kadar ayrıntılı bir şekilde ben bunu Onvo LG altyapısını kullandığı için ve bu LG'nin sihirli kumandasını kullandığı için LG marka olarak girdim televizyonu. Altyapısı LG olduğu için arkadaşlar bu şekilde televizyon ekle deyip televizyon ekle deyip LG deyip direkt olarak televizyonu gördü ve anında çalışmaya başladı. Bu şekilde hayatımızı kolaylaştıran, bizi kumanda kalabalığından kurtaran bir cihaz olmuş. Senaryolar dahilinde işte ben eve geldim, konumuma göre yapabilirim veya bir cihazı açtım, ben bir cihazı açınca öbür cihaz da bu kumanda üzerinden açılsın gibi senaryolar yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi her cihaz için farklı kumanda kullanıyoruz. Kumanda farklılıklarından kurtuluyoruz. Hepsini tek uygulamada bu cihaz sayesinde yapabiliyoruz. Bu tip kumandalar evrensel kızılötesi Wi-Fi kumanda diye geçiyor arkadaşlar. Evrensel olması da tüm dünyadaki kumanda kodlarını içinde barındırmasından geliyor. Telefonumdan yine hatırlatıcı bazı şeylere bakıyorum kumanda ile ilgili. 1500 mAh batarya olduğunu söylemiştik. Şu 360 derece mesela şu kumandayı ben televizyonun arkasında yukarıda bir rafa koyduğumda da, ki zamanında öyle kullanıyordum. Oradan bile televizyonu açma kapama işlevini yapıyordu. O zamanlar bende Vestel 50 inç bir televizyon vardı. Ben çok şaşırmıştım hatta arkasından bile çektiğine. Neden? Çünkü kızılötesi teknolojisini kullandığı için bu cihaz arkasından çekeceğini çok da düşünmüyordum. Bu şekilde videoyu fazla uzatmayalım isterseniz. Kartlara koyduğum videoları izlemeyi, kanala abone olmayı, Telegram ve WhatsApp kanallarımıza katılmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Samimi bir dille anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.